Merhaba, ben Efe Arslan Gül. Sabiha Gökçen Meslek Lisesi'nde okuyorum ve bugün sizlere Stirling motorunu tanıtacağım. Stirling motoru 19. yüzyılda İskoç bir papaz tarafından yapılan bir motordur. Motor üreten de Robert Stirling'tir. Sonrasında kardeşi de motor üzerinde geliştirmeler yapmıştır. Motorumuz dıştan yanmalı bir motordur. Yani direkt içten yanmalı motorlar gibi benzin, yakıt yani, piston içerisinde değil dışarısında yanar. Arkadaşlar burada iki tane piston vardır. Birincisi burada, motorun adı Genç Osman bu arada. Motorumuzun ilk pistonu altında aslında. Burada bir tane var. Siz şu an göremiyorsunuz ama şurada biraz yakınlaştırırsam, buyur siz de yakınlaştırın. Burada bir tane piston var. Fakat şu an gözükmüyor. Sadece biz onun bir yer kolunu görebiliyoruz. O piston aslında biz ilk hareketi vermemiz lazım. Aynı bir marş motoru gibi. Pistonu aşağı indirdiğimizde buradaki yakıtımızı şuraya koyuyoruz. Buradan da yakacağız. Pistonun aşağısında sıcak bir hava oluşur. Kasnağa döndürdüğümüzde o pistonun altındaki hava yukarı çıkacak. Buranın içerisindeki kazan soğuk su koyacağımız için sıcak havayı büzecek. Genişleyen hava, özür dilerim, ısınan hava genişler, soğuyan hava büzülür. Biz nasıl ki ocakta bir çay demliğinin üzerine çay demliğinin kapağını koyduğumuzda ve kaynattığımızda bir zamandan sonra artık kapağın sürekli yukarı çıkma eğiliminde olduğunu görürüz. Çünkü arkadaşlar ısınan hava bütün etrafındaki cisimlere kuvvet uygular. Burada da ilk burada ısınan hava yukarıda soğuduğu için büzülecek. İlk baştaki genişleyen hava büzülecek. Bu büzülmeden dolayısıyla buradaki bu pistonumuz ki buraya da bağlantısı vardır. Yani buradaki kanalın buradaki kanalla birleşiyordur. Buradaki piston o büzülme dolayısıyla bir vakum etkisi oluşturacağı için piston aşağı inecek. Bu aşağı inmesiyle crank millini öyle bir düzene getiriyoruz ki her bu aşağı indiğinde pistonun birinci pistonumuz altta olacak. Özetle arkadaşlar daha anlayabilecek bir dille söylersem alttaki piston sürekli yukarı sıcak hava gönderir. Sıcak hava buraya koyduğumuz su vesile soğur ve soğuduğu için buradaki piston aşağı inme eğiliminde olur. Bunun devamıyla motorumuz sürekli devir daim eder. Şimdi motorumuzu çalıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Devrim otomobilleri gibi şimdi bende sıkıntı çıkmasın. Sıkıntı çıkıyor. Böyle şeyler olur. Çok affedersiniz. Yakıtı koymayı unutmayalım da. Güzel. Şimdi buradaki kullandığımız yakıt kolonya. Kolonyanın şöyle bir avantajı var. Joule değeri yüksek. Yani biz Formula 1 arabalarında baktığımız zaman hani yolların üzerinde birazcık buğulanma görürüz. Kolonyada da aynı bir durum var. Muhtemelen bundan dolayısıyla olduğunu düşünüyoruz. Şimdi de kazanımızın içine soğuk suyu koyacağız.
Çok da koymaya gerek yok. Şimdi ispirtonu üstüne koyuyorum. Ve buradaki kasnağı, şuradaki gördüğünüz kasnağı bir zamandan sonra ısındıktan sonra ilk hareketi vereceğim. Birazcık damlama sorunları var ama onlar tekrardan düzeltilir. Şimdi buradan tutuyorum ve Allah'ın izniyle ya Allah Bismillah Bismillahirrahmanirrahim. Biraz naz yapıyor. O onun doğal halidir. O kadar. Biraz utanıyor, yoksa çalışır. Merak etmeyin. Maalesef günümüz arabalarında kullanılmıyor. Bunun sebebi tork değerinin az olması. Yani bakınız şuradan ufak bir kuvvet uyguladığım zaman döndürme kuvveti maalesef yavaşlıyor. Arabalarda kullanılmıyor sebebi bu. İkinci olarak da ivmelendiremiyor. Yani çabuk hızlanıp çabuk yavaşlayamama problemi var. Eğer içerisine ne kadar çok soğuk su koyarsam, yani soğukluğunu arttırırsam motor o kadar hızlı çalışır. Alttaki ocağın ateş değerini ne kadar çok yükseltirsem böyle daha fazla hız, devir artar. Şu an biraz coştu. Genç Osman'ımız biraz coştu. Beklediğimiz hareketler. Yakıt kaynağını da uzaklaştırdığımız zaman bir zamandan sonra duruyor. Şimdi şunu söyleyebilirim ki motorumu yapılışım, yani motorumuzu yaptığımız süre 8 ay sürdü. Bazı durumlar oldu. Hani insan cidden istiyor. İnsan cidden istiyor. Yani bazı şeylerin hayalleri gerçekleştirmek istiyor. Ama 8 ay boyunca çalıştırıyorum diyorsun, çalışmıyor. Yapmak istiyorsun, olmuyor. Bir zamandan sonra artık bir kopma durumu oluyor. Ama çalışacağız dedik, beraber yapacağız dedik ve Genç Osman'ı da Allah'ın izniyle çalıştı. Tek ben yaptım diyemem. Özellikle meslekteki atölye hocam Ali Hoca'dan bana atölyesine izin verdi çalışmam için. Özel Subaru servisinden Namık Usta ki o da mesela malzemeleri kullanmamda, şuradaki gördüğünüz sıvı conta mesela pahalı bir malzemedir. Onu kullanmam da çok yardımcı oldu. Yani malzemelerini kullanmama izin verdiler.
Ve daha birçok ismini sayacağım insan var. Yani kameraya sadece ben değil, başkalarının da çıkması gerekiyor da buradaki başrol biz olduk. Şimdi bazı arkadaşlar diyebiliyor olabilir. Ya abi gel açık açık konuşalım. Şimdi adamlar o kadar F-35'ler yapıyor. F-18'ler yapıyor. Savaş uçaklarıyla yukarıda taklalar atıyorlar, aşağı iniyorlar. Ya biz hala 19. yüzyıldaki şey mi yapacağız? Ya zaten yapmışlar. Yani niye biz bunu yapıyoruz? Arkadaşlar ben buna katılmıyorum. Bunun sebebi bizim illa bir mucit olmamız, illa bir iş yapmamız gerektiğini düşünmüyorum. Yani babaannemin bahçesine su çekmek için Stirling motorunu kullanmam bence gayet iyi bir fikir. Yani bugün örnek veriyorum, ben diyorum ki okulumuzun ilk katına şöyle daha büyüğünü yapıp, Stirling motorlarının daha büyüğünü yapıp koysak, diyelim ki yani oradaki bütün ışıklar Stirling motoruyla çalışsın. Bunu yaptığımız zaman okulumuza olan yani verim o kadar çok artar ki bizi gören öğrenciler örnek alırlar, belki de daha iyisini yaparlar. Yani ben bir belgeselde görmüştüm. Gerçek midir değil midir bilmiyorum. Ama orada Necmettin Erbakan'dan bahsediliyordu ki kendisi yüksek makine mühendisliği sahiptir. Almanya'ya gidip Aachen Üniversitesi'ni okumuş. Orada da Leopard tanklarının gelişmesinde büyük rol oynamıştır. Orada ufak bir sahne var. Kendileri gümüş motoru kuruyorlar. Bir motor fabrikasındalar. Türkiye'nin ürettiği motor fabrikasındalar. Orada gezinirken yanındaki bir arkadaş diyor ki ya tamam motor fabrikası yapıyoruz. Güzel de ya bir tane fabrikadan ülke kalkınır mı? Orada ekran bir tane bitkiye, saksıya doğru çevrilmiş. Orada bir tane çiçek var. Gerçek midir değil midir bilmiyoruz. Mesele şu an o değil. Necmettin Erbakan orada şunu söylüyor. Her bahar bir çiçekle başlar. Hani bir söz vardı, şimdi unuttum. Bir nal bir atı, bir at bir komutanı, bir komutan bir orduyu. Yani anladınız siz, <laughs> anladınız da. Ne demek istediğimi anladınız. Özetle bu şekilde. Video bilgi almak isteyen arkadaşlar varsa paylaşmak isterim, hiç sıkıntı yok. Bu motordaki yardımcı olan özellikle sağlık müdürü, sağlık görevlisi Yunus abiye de çok teşekkür ederim. Bu motoru çalışıyorum abi, olmuyor. Yapmaya çalışıyorum, çalışmıyor motor. Bana motivasyon kaynağı oldu. Her şey için teşekkür ederim. Son olarak da motorumuz buradadır. Dediğim gibi yardım olanlara da yardım etmek isteyebilirim. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.